Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımız Yağmurlu Günler'e hoş geldiniz. Kanalımıza abone değilseniz videonun hemen altından abone ol kısmından abone olabilirsiniz. Sade düz mor bir yazmam var elimde. Sarı rengim Leylak markası 741 numara. Mor rengim 550 numara. Her ikisi de Leylak markası. Sürekli söylüyorum mor rengine sarıyı yakıştırıyorum diye ama bu sıralı oyada yakışacak mı bilmiyorum arkadaşlar. Sıralı oyamız bu şekilde. Ben yapım aşamasını anlatayım. Tabii benimkisi sadece model amaçlı bir video oluyor arkadaşlar. Renklerin yakışıp yakışmadığı fazla sorun olmasın. Sıralı bir model Instagram üzeri geldi. Modelin yapım aşaması istendi. Hemen başlayıp anlatacağım. İpimi tığ batısına sabitledim. İlk başlar iken ipimi tığ batısına sabitliyorum. Bir adet zincir çekip şöyle normal boyutlarda bir örümcek çekiyorum. Üzerine 7 adet zincir. Pardon, çok özür dilerim arkadaşlar. Örümceğimizi çektik. Bir adet zincir çekip tekrar örümcek çekiyorum. İlk başlarken böyle iki tane <clears throat> üst üste ikili örümceğimiz var. Aşağıdan 1, 2, 3 tane tığ batısı atlayıp 4'e kapatıyorum. İlk başlarken bu işlemi yaparak başlıyoruz. Şimdi bir adet zincir çekiyorum. Örümcek çekiyorum. Üzerine 7 adet zincir çekiyorum. Şöyle tersini döndürüyorum. Örümceğimin tepesinde batıp kapatıp bir yuva elde ediyorum. 3 adet zincir çekip düz yüzünü dönüyorum. Bu yuvamı alıyorum. Başına bir kez aldım. 3 adet zincir çekip yuvanın içine girdim. Önce bir çektim. Sonra 2. Şu iki ilmeğim kaldı. Başına bir aldım, girdim. Önce bir çektim. Sonra 2. Şimdi üçünü birden çektim. 1, 2, 3, 4, 5, 6 adet zincir. Başına bir kez al. Yuva içerisine gir. Önce bir kez, sonra 2 çekelim. 2 ilmeğim var şu an tığda. Başına bir aldım. Yuva içerisine girdim. Önce bir, sonra 2 çektim. Başına bir aldım. Yuva içerisine girdim. Önce bir, sonra 2 çektim. 3 tane trabzanım oldu. Son ilmeklerim tığda. Hepsini birden çektim. 5, 6 adet zincir çektim. Başına bir alıp yuvaya girdim. Önce bir, sonra 2, son 2 ilmeğim duruyor. Başına bir alıp girdim. Önce bir, sonra 2, son ilmeğim duruyor. Başına bir alıp girdim. Önce bir, sonra 2 çektim. Şimdi hepsini birden çekiyorum.
6 adet zincir çektim. Başına bir alıp yuvaya girdim. Önce bir, sonra 2. Başına bir alıp yuvaya girdim. Önce bir, sonra 2 çektim. Şimdi bu noktada 3 adet trabzan yapıp çekiyorduk ya. Bakın 2 adet trabzan yaptım. Hepsini birden kapattım. Çünkü 4 adet zincir çekip yuva içerisine girip 3. trabzan olarak kapatacağım için arkadaşlar. Bu şekilde. Şimdi bir adet zincir, örümcek çekiyorum. Örümceğimi aşağıdan 1, 2, 3 tığ battı atlayıp 4. de kapatıyorum. Bir adet zincir çekip örümcek çekiyorum. Örümceğimin tepesine bir adet zincir çektim. Tekrar örümcek çektim. Yine ikili örümcek yaptım. 1, 2, 3 tane atladım. 4'e kapattım. Bir bundan bir bundan yapacağız yani. Bir adet zincir çektim. Tekrar örümcek çekiyorum. Üzerine 7 adet zincir çekiyorum. 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Tersini döndürüyorum. Örümceğimin tepe noktasında 7 adet zincirimi kapatıyorum. 1, 2, 3 adet zincir çekip düz yüzünü döndüm. Başına bir aldım. Bu birinci trabzan. Yuva içerisine giriyorum 7 adet zincirle. Önce bir, sonra 2 alıyorum. 2 tane var. Başına bir alıp giriyorum. Önce bir, sonra 2 alıyorum. 3 trabzanım oldu. Üçünü birden çektim. 6 adet zincir çektim. Başına bir alıp tekrar yuva içerisine girdim. Önce bir, sonra 2 çektim. Başına bir aldım, girdim. Önce bir, sonra 2 aldım. Son ilmekler duruyor. Tekrar başına bir alıp girdim. Önce bir, sonra 2 aldım. 3 oldu. Üçünü birden çektim. 6 adet zincir çektim. Başına bir aldım. Yuva içerisine girdim. Önce bir, sonra 2. Başına bir alıp girdim. Önce bir, sonra 2 çektim. Başına bir alıp girdim. Önce bir, sonra 2 çektim. Şimdi bu kalan ilmeklerimin hepsini 3 trabzan olunca çekiyorum.
6 adet zincir çektim. Başına bir aldım, yuvaya girdim. Önce bir, sonra iki çektim. Bu bir. Başına bir alıp girdim. Önce bir, sonra iki çektim, 2. İkisini birden kapatıyorum bu sefer. Çünkü 4 adet zincir çekip yuva içerisinde 3. trabzan olarak kapatacağımız için gördüğünüz gibi. Bir adet zincir, örümcek çekiyorum. Aşağıdan 1, 2, 3 tane atlayıp 4'e kapatıyorum. Tekrar bir adet zincir, tekrar örümcek. Örümceğin üzerine bir adet zincir, üzerine bir kez daha örümcek. İkili örümcek yani, tığım takıldı. Şimdi aşağıdan 1, 2, 3 tane atlayıp 4'e kapatıyorum. Yani bir bundan bir bundan arkadaşlar. Bu şekilde devam edip gidiyor. Şimdi ben üst kısmına geçiyorum. Üst kısmı için ilk başlarken şöyle ikili örümcekle başlamıştık ya. Bunun ortasında ipimi sabitleyip başlıyorum. İlk başlarken ikili örümceğin ortasında ipimi sabitledim. Bir adet zincir çektim ve örümcek çektim. Şimdi bunu buradaki yuva içerisine giriyorum. İlk yuvaya. Birinci sık iğnem. 3 adet sık iğnesi yaptım. 5 zincir çektim, girdim, kapattım. 1, 2, 3 adet sık iğnesi. Yandaki yuvaya girdim. 1, 2, 3 adet sık iğnesi. 5 adet zincir, gir kapat. 3 adet sık iğnesi. Yandaki yuvaya girdim bir sık iğnesiyle. 2, 3, 5 adet zincir. Girdim, kapattım. 3 adet sık iğnesi. 2, 3. Bu şekilde. Şimdi ne yapıyorum? Bir adet zincir, örümcek çekiyorum. Örümceğimi aşağıdaki bu ikili örümcek yaptık ya arkadaşlar. Bunun ortasında tam ortalayıp kapatıyorum. Bir adet zincir, tekrar örümcek. Buradaki ilk yuvama giriyorum. Birinci sık iğne, ikinci ve üçüncü.
5 adet zincir girdim, kapattım. 1 2 3 adet sık iğnesi. Yandaki yuvaya girdim. 1 2 3 adet sık iğnesi. 5 adet zincir girdim, kapattım. 3 adet sık iğnesi. 1 2 3. Yandaki yuvaya girdim. 1 2 3 sık iğnesi. 5 adet zincir girdim, kapattım. 3 adet sık iğnesi. 1 adet zincir çektim. Örümcek çekiyorum. Bu ikili örümceğin ortasında kapatıyorum. Bir adet zincir çekip örümcek çekip tekrardan motifin içine sık iğne ile girecektik arkadaşlar. Bu şekilde devam edip gidiyor. Modelimizin yapım aşaması, modelimiz budur. İnşallah anlatabildiğim bir model olmuştur. Kolay, sıralı bir oya. Yapmak isteyen arkadaşlara şimdiden kolay gelsin. Hepinize teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Sevgiyle, hoşça ve dostça kalın.